Herkese merhaba. Bugün alt beden esnetme stretching hareketleri yapacağız birlikte. Bunu antrenman yaptıktan sonra esnemek için kullanabilirsiniz. Yaklaşık bir dakika kadar her esneme hareketinde duracağız. Ben süre tutuyor olacağım. Bacağın ön yüzündeki kasları, dış kasları ve kalça kaslarını, iç bacak kaslarını ve arka bacak kaslarını esnetiyor olacağız. Ee, genel olarak birazcık esnekliğim artsın diye düşünenler de arada açıp bu hareketleri yapabilir. Ama yoga gibi yapmayacağım. Yani yin yoga gibi yapmayacağım. Yin yogada iki üç dakika kadar bu pozlarda duruyoruz. Ve birazcık daha içe dönüyoruz o pozların içine. Şimdi daha çok stretching gibi yapacağız. Ve hadi gelin birlikte başlayalım. İlk hareketimiz arka bacakla, arka bacak kaslarını esnetmeyle başlayacağız. Bir yastık varsa yanınızda şöyle hemen yanınıza alabilirsiniz. Çünkü anlatacağım birazdan neden gerektiğini. Şöyle yerleşiyorum. Güneş arkadan vuruyor. Çok rahatsız etmesin. Şimdi sağ bacağımı düz uzattım. Sol dizimi büktüm ve sol ayağımı sağ bacağımın içine rahat ettiğim bir yere yerleştirdim. Ne çok kasıkta ne çok dize yakın, rahat. Ne, nereye yerleştiriyorsanız orası zaten rahattır. Burada öne doğru katlanamıyorum. Kalçalarım geriye doğru çekiyor ve sırtım yuvarlanıyorsa bir ufak yastık yükselti almakta fayda var. Yoksa o şekilde katlanırsam bacak arkamı çok fazla esnetemem. Hemen bir yastık aldım. Çok ince olduğu için ikiye katladım ve ucuna oturuyorum. Buradan pelvis öne doğru daha rahat katlanıyor gördüğünüz gibi. O yüzden ondan destek alacağız. Sağ bacağımızı uzattık. Hadi siz de girin yavaş, birazcık süre izin vereyim size. Yavaşça girin. Ve bir dakikamız başlıyor. Buradan sırtımı dikleştirdim. Düz bir omurgayla gidebildiğim kadar sağ bacağa ve oradan bırakıyorum. Böyle çok ileri çekiştirdiğim bir yerde değilim burada. Omuzlarım gevşek. Sağ bacak arkasında bir germe var. Ama dizin içinde noktasal bir batma olmaması lazım. Dizi düz tutmak için de zorlamayın. Diz hafif bükülü olduğunda bile bacak arkasında his varsa zaten açılıyor oradaki kaslar. Böyle on üzerinden puanlayacaksak bu bacak arkasındaki germeyi altı yedilerde olması gerekiyor. Böyle sekiz dokuz onlarda değil. Belki birazcık durdukça biraz daha öne gitmenize izin verebilir. Bakalım. Son on beş saniye. Evet. Yin Yoga'da pozlarda iki üç dakika kadar dururuz. Daha uzun pozlar ve biraz daha içe dönük meditatif bir yoga. Bu yoga değil, bunu stretching olarak düşünebilirsiniz. Ve bir dakika doldu. Yavaşça gel. Şimdi diğer tarafa geçelim. Bacak değiştirdim. Bu sefer sağ dizimi büktüm. Yerleştirdim. Yine sırtımı dikleştiriyorum. Sol bacak uzun.
Evet. Ve hazırsanız süre başladı. Dik bir omurgayla uzun bacağıma doğru gidiyorum. Yine böyle kendimi itip çekiştirdiğim bir yerde değilim. Sol bacak arkasında bir his var. Burada çok rahatsızsanız bir alternatif daha göstereceğim. Bacak arkası esnetmek için. Dizi böyle büktüğünüz ya da dizde problem varsa bazen bu pozlarda acıyor. Uzun kalmayacağız orada ama şunu da yapabilirsiniz diye göstereceğim süre bitince. Haydi bakalım, son on sekiz saniye. Birazcık daha yer var gidebilmem için, biraz daha öne gidiyorum. Dediğim gibi yine böyle çekiştirip yaylanıp zorladığım bir yerde değilim. İzin veriyorum açılsın. İsteyenler daha uzun tutabilir süreyi. Ve bitti süremiz. Yavaşça gel geriye. Evet, bacakları uzat. Şöyle bir rahatla. Salla bacakları. Alternatif ne olabilir? Yastıktan çıkıyorum. Dizi böyle bükmek sizi zorluyor. Çok yukarıda kalıyor. Öne katlanmakta sıkıntı çekiyorsanız arkaya katlayabilirsiniz. Bu da yarım kurbağa. Ve burada da lütfen dikkat edin, ayak bileği ve diz yine rahat olsun. Dizde ve ayak bileğinde bir batma olmasın. Mutlaka ayak bileği yine matın üzerinde kalsın. Belki buradan öne katlanıp arka bacak açmak birazcık daha rahat olabilir. Benim için de her zaman bu daha rahat oluyor. Evet, şimdi bir tane daha arka bacak. Bu sefer ikisini birden öne uzatıp katlanacağız. Sonra diğer taraflara geçeceğiz. Yine ben ufak bir minderden destek alacağım. Ucuna oturacağım. İki bacağımı birden düz uzattım. Süremizi bir dakika başlatalım. Evet ve gel. Yine düz bir omurgayla gidebildiğin kadar göğüs kafesini yaklaştır bacaklarına. Oradan yumuşak. İki diz düz olmak zorunda değil. Diz hafif bükülü de olabilir. Burada da bacak arkasında his varsa sorun yok. Yine kendimi çekiştirip yaylandığım bir yerde değilim. Yumuşak bırakıyorum. Neyse bedenimin sınırı bugün ona izin veriyorum. Birazcık daha belki öne gidebilirim. Bacak arkaları açılınca. Bu bacak arkası hamstring diyoruz. Bu kaslar kısa olduğu zaman bele de vuruyor bunun ağrısı. O yüzden onları bir miktar esnetmekte her zaman fayda var. Bunu egzersizden sonra da yapabilirsiniz. Dediğim gibi soğukken de esneme yapabilirsiniz. Bir dakikamız doldu. Yavaşça gel, dikleş.
Evet, bacakları toplayabilirsiniz. Şimdi geçelim ön yüzünü esnetmeye. Haydi bakalım. Şimdi yastığa ihtiyacımız yok. Şöyle kenara koyuyorum. Evet. Şimdi dört ayak pozisyonundayız. Buradan sağ ayağım hop sağ elimin dışına yerleştirdim. Sol ayak parmak ucunu takıyorum mata ve dizimi biraz daha geriye götürüyorum. Burada önemli olan noktalar dizler. Sol dizim, mattaki dizim mutlaka rahat olmak zorunda. Onu böyle sert bir yerde, ince bir matta, halıda tutmayın. Altına bir destek, battaniye bir şey koyun. Sol dizim rahat ve sağ dizim içe düşmeyecek hiçbir zaman. Ben ya merkezde ya belki birazcık dışarıya, böyle ayağı da açarak dışarı alabilirsiniz. Burada nereye esnetiyoruz? Sol bacağın ön yüzü, şu kasıklardaki kaslar esniyor. Birazcık hatta kalçayı geriye alıp oradan gevşetebilirsiniz. Bırakın kalçanın ağırlığı, ağırlaşsın kalça ve sol bacağın üzerine doğru bir baskı olsun. Sol bacak ön yüzü. Burada sağ kasıkta da hissediyor olabilirsiniz. O da çok normal. Bu size çok hafif geliyorsa burada hemen dirseğe inebilirsiniz. Bir dirsek havada kalıyor olabilir benim gibi. Sıkıntı değil. Durdukça da açılır. Haydi süremizi başlatmayı unuttuk. Başlatalım. Yine zorlamadığın bir yerde ol. Bırak kalça ağırlaşsın iyice. Evet, bakalım ne kadar kaldı. Son on sekiz saniye kal. Burada dayan. Evet, süre bitti. Buradan çıkarken önce kalçayı biraz geriye, oradan ayağı kurtar. Gel dört ayak pozisyonuna. Şöyle bir dinlen. Sonra diğer tarafa geçelim. Evet, hazır olduğunda gel tekrar dört ayak pozisyonu. Bu sefer sol ayak öne. Sağ dizi biraz geriye. Dediğim gibi sağ diz rahat ve sol diz içe düşmüyor. Biraz belki dışarı veya merkezde. Burada nereye hissedeceğim? Sol bacağın ön, sağ bacağın ön yüzü ve belki sol kasıkta biraz.
Ellerin üstünde durmak çok bir his olmuyorsa sizde dirseklere inebilirsiniz. Etkiyi birazcık daha artıracak. Ve burada kalçayı geride, bacak kaslarını kullanan kalçayı geride tutmayın. Bırakın kalça ağırlaşsın. İyice açılsın. Süreyi yeni başlattık. Bunları biraz uzun tutmuş olduk. Yaklaşık bir buçuk dakika. Evet, az kaldı. Dayan. Haydi biraz daha. Son beş saniye. Evet ve yavaşça çıkacağız. Önce kalça geriye, sonra ayağı kurtar. Gel şöyle bir oturma pozisyonunda dinlendir. Bacağın ön yüzünü daha çok şuradaki kalça fleksör kaslarını da esnettik. Bir tane daha ön bacak yapacağız. Kalça yaparken ekleyeceğiz onu da. Hadi şimdi gelin kalçaları esnetelim. Dört ayak pozisyonuna geldim. Önce sol bacağımı getiriyorum. Sol bacağı öne doğru yerleştiriyorum. Olabildiğince matın kısa kenarına paralel bacağımı yerleştirdim. Ama herkesin kalça eklem, e, hareket, mobilite kabiliyeti farklı. O yüzden tam paralel gelmiyor olabilir benimki gibi. Benimki de kendine göre zaten ayarlıyor gelebileceği yere. Ve sol sağ ayak parmak ucumu taktım. Dizi biraz daha geriye. Burada önemli olan kalçalarım yere paralel. Ve sol kalçada hissedeceğim, kalçanın dışında. El üstünde durabilirsiniz. Veya dirseğe inebilirsiniz. Veya tamamen uzanıp başı koyabilirsiniz. Haydi bir dakikayı başlatalım. Böyle durayım. Ve burada eğer çok fazla his yoksa birkaç alternatif var hisleri arttırabilecek. Ayak çok öne gelmiş olabilir. Ayağı biraz daha paralel alabilirsiniz. Veya diz içeride kalan, çok içeri, içeri koyuyorsunuz bazen. Onu dışarı almak, birazcık daha kalçadan dışa almak gerekebilir. Veya olduğun yerde burada biraz öne biraz arkaya bir bakarak his nerede daha iyi, nerede, sol kalçayı nerede daha fazla hissediyorsanız oraya getirebilirsiniz.
Son yirmi saniye. Sağ bacağı biraz daha geriye yürüttüğümde daha çok his oluyor. Siz de deneyin. Ve bitti. Şimdi burada çıkmıyoruz. Ellerin üzerine geldim. Birazcık da sağ bacak üzerinde hissedeceğim. Sağ ayağımı aldım. Sağ elimle yakalıyorum. Ve birazcık bacağım, ayağımı kalçama doğru yaklaştıracağım elimin de desteğiyle. Burada şimdi demin daha çok kalça fleksör kasları yaptığımız harekette. Şimdi birazcık daha quadriceps buradaki kaslarda hissedeceksiniz. Yine dikkat edeceğimiz şey dizde bir noktasal batma, bir acı olmayacak. Burada böyle omuzu da sıkıştırmayın. Omuz da sağ omuz da biraz açılsın. Ve hafifçe gelebildiği kadar sağ bacağı ayağımı kalçama doğru yaklaştırıyorum. Sinek dadat. Biraz da burada kalacağız. Bir dakikada burada kalacağız. Yine böyle çekiştirmediğim, yaylanmadığım bir yerdeyim. Biraz daha. Yavaşça çöz. Ayak parmak ucu gelsin yere. Çıkarken sağ ayak parmak ucumu takıyorum. Biraz gövdemi kaldırdım. Solu kurtardım. Ve gel. Tekrar bir otur. Dinlen. Güzel. Diğer tarafı yapacağız şimdi. Geldim öne. Bu sefer sağ bacağımı öne paralel, matın kısa kenarına paralel yerleştiriyorum. Sol ayak parmak ucumu taktım, geriye yürüttüm birazcık daha. İster ayak parmak ucu takılı, ister parmak ucu. Dizi dışarı ve buraya gel yerleş. Süreyi başlatıyorum. Burada da tam sağ kalçada dışında hissedeceğim açılmayı. Şöyle biraz sağ, biraz sol. Belki sağa yattığımda daha fazla hissediyorum ben. Herkesin farklı oluyor.
Burada kal. Evet. İstersen başını da koyabilirsin. Evet. Son on beş saniye. Ve bir taraf diğer taraftan farklı olabilir. Mesela sol kalçada çok hissetmediniz ama şimdi sağ kalça daha sıkı hissediyor olabilirsiniz. Bu normal. Sağ sol arasında bazen böyle dengesizlikler olabilir. Süre bitti. Onları dengelemek için de böyle ayrı ayrı esnetmeler yapmak iyi oluyor. Şimdi buradan çıkmıyorum. Sol ayağımı yaklaştırdım. Dizi biraz daha geriye yürüteceğim. Sol elimle yakaladım. Ve süreyi başlatalım. Bir dakikada oradayız. Yine sol dizim rahat. Sağ elle destek alıyorum yerden. Zorlamadım, çekiştirmediğim bir yerdeyim. Burada da sol bacak ön yüzündeki kasları, quadriceps kaslarını hissediyoruz. Mesela squatları yaptınız, lunge'ları yaptınız. Mutlaka bu esnemeleri yapmanız lazım. Süre bitti. Ayağımı yavaşça götürüyorum geriye. Ellerimi yerleştirdim. Arkadaki ayak parmak ucumu takıp biraz kaldırıyorum ve geldim. Tekrar oturma pozisyonuna. Şimdi nereye esnedik? Ön bacak. Bir iyice buradaki kalça fleksörleri, bacak ön yüzünü ve dışı esnettik ve arkayı esnettik. İlk yaptığımız hareketler. İç kaldı bir tek. Haydi gelin iç bacakları da esnetelim. Şimdi şöyle sığacak mıyım? Şöyle yapayım. Burada dizler mutlaka bir matın yumuşak bir yerin üzerinde olsun, yoksa acı olur. Dizlerimin üstünde oturuyorum. Seiza pozisyonu bu. Bu pozisyondan dizlerimi geniş açtım. Açabildiğim kadar geniş.
Buradan öne doğru yürüyorum. Ayaklar görünüyordur oradan. İster kapalı, ister açık. Rahatsa açık durabilir. Zaten dizi zorlamayacak bir şekilde kendi pozisyonunuzu alacaksınız ama söylüyorum. Burada kalacağız. Tam kalçayla diz aynı hizada olduğunda belki iç bacakta çok hissetmiyor olabilirsiniz. Biraz geriye, biraz öne bir bakın. Ama kalça dizi geçmeyecek hiçbir zaman öne. Belki biraz şöyle aşağıda veya ayakları açmak etkiyi arttırabilir. İsteyenler burada dirseklerin üzerine de geçebilir. Haydi başlatalım süremizi. İç bacaklar. Ben biraz daha geride daha çok hissediyorum. Önde hissetmiyorum. Herkesin farklı. Evet bakalım. Son yirmi saniye.
Burada babamın bir şey var mı?
Son on saniye. Az kaldı, dayanın. Biraz daha izin ver açılsın. Ve yavaşça çıkacağız. Buradan acele etmeyin. Ellerden destek al. Ayakları top, bas. Parmak uçlarını, dizlerini topla ve gel. Tekrar bir oturma pozisyonu. Evet, bugün bu kadar göstereceğim hareketler bu alt bedeni esnetmek, bacakları esnetmek için de. Ee, bir sonraki videoda üst beden esnetme hareketlerini göstereceğim. Bir sonrakinde de iyice omurga artikülasyonu ve omurga esneten hareketleri göstereceğim. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.